Evet arkadaşlar, herkesin beklediği Mini 7 geldi ve şimdi onu açacağız. Kutusunu açacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Burada şöyle açalım da. Ay ben yeni kalktım, yeni uyandım. Bakalım. Bakalım. Oy, bu fatura. Ve Mini 7. Şaka mı ya? Kutusu çok güzel bu arada. Aşırı güzel. Kutusuna bak. Çok güzel. Bayıldım. Haydi bakalım. Şu an. Oy. <laughs> Çok güzel. Hazır mıyız? Açıl açıl açıl. Let's go. Aman tanrım. Evet. Şu an tableti açıyoruz. Bendeki heyecan. Abi süper bir şey lan. Bu arada şarjı var mıdır bilmiyorum. Ay açıldı. Şu an açıldı tablet. Burada da zaten şarj aleti vardır. Kablosu vardır. Ne yaptım ben böyle? Ama sadece içinden bir kablo çıktı. Kafa yokmuş mu bunda? Kafası çıkmadı arkadaşlar. Çok saçma değil mi? Normal diğer tablette var mıydı bunun kafası ya? Onu düşünüyorum ben de. Ne güzel. Bunlar ne? Sadece ucu çıktı.